Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok hızlı büyümek zorunda kalmış insanların 11 özelliğinden bahsedeceğim. Bu 11 işaretten herhangi biri varsa çok hızlı büyümek zorunda kalmış olabilirsiniz. Birazcık çocuklaşmaya ihtiyacınız olabilir. Biliyorsunuz psikolojide her zaman için dengenin önemli olduğundan bahsediyoruz. O yüzden de birazcık çocuklaşmanın ya da içinizden geldiği gibi davranmanın kimseye bir zararı olmayacaktır. Bu işaretler söz konusuysa. Evet. 1. Tatile giden insanlardan hoşlanmıyorsanız. Tatil için anne babasını görmeyen insanlar sizi rahatsız ediyorsa ve bunun saçma olduğunu düşünüyorsanız burada durup biraz düşünmemiz gerekir. 2. İnsan tatmin edicisiyseniz. Yani sürekli insanları tatmin etmek için kendinizden veriyorsanız ve her zaman için insanların memnuniyetleri sizin önünüze geçiyorsa yine burada durup kendimize bakmamız gerekiyor. 3. Aşırı bağımsızsınız. Hiç kimseden yardım istemiyorsanız, birinden yardım istemek sizin için birine bağımlı olmak demekse ve bunu çok rahatsız edici buluyorsanız burada yine durup dinlenmemiz, düşünmemiz gerekir. Çünkü birinden yardım istemek kadar doğal bir şey yoktur. 4. Çocuklar farklı geliyor çünkü siz nasıl eğleneceğinizi bilmiyorsunuz. Onların sürekli eğleniyor olması size tuhaf geliyor olabilir. Burada yine içimizdeki çocuğa dönüp bir bakmamız ve içimizden geldiği gibi davranmamızı tavsiye ediyorum. 5. İnsanların sizi sevdiğinden şüphe ediyorsanız ve onların sizin sevginize karşılık sevgi vermesini bekliyorsanız burada yine durup biraz düşünmemiz gerekiyor. 6. Kötü şeyler olduğunda duygusuz hissediyorsanız, duygularınızı hissetmekte zorlanıyorsanız yine durup düşünmemiz gerekiyor. 7. Çocukluğumuzu pek fazla hatırlamıyorsak, çocukluğumuza dair çok fazla hatıraya sahip değilsek. Burada yine çok hızlı büyüdüğümüzün ve çok fazla çocukken eğlenemediğimizin bir işareti olabilir bu durum. 8. Çok sessiz olmaya çalışıyorsan ve görünmez olmaya çalışıyorsan insanları rahatsız etmemek için burada yine durup biraz düşünmemiz gerekiyor. Elbette ki düşünceli olmanın herhangi bir zararı yok ama bunun aşırısı yine bize zarar veriyor ve sınırlarımızda bir problem olduğunu gösteriyor olabilir. 9. Hediye alırken aşırı temkinli davranıyorsun ve insanlara iyilik yaparken de sürekli önünü arkasını düşünüyorsun. Bunu yapmıştı, bunu mu yapmalıyım, bunu buna karşılık yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım şeklinde. Bu kadar çok düşünmek mutsuz insanların da göstergesi aslında. Mutsuz olduğumuzda hep negatif şeylere odaklanıyoruz. Mutlu olduğumuzda çok da umurumuzda olmuyor.
Bilişsel işlevleri birazcık düşürdüğünü okudum geçenlerde bir yerde. Eğer ki mutluysak çok hızlı işlem yapamayıp çok da dikkatli ve doğru cevaplar veremiyor olabiliriz. Ama ruhsal sağlığımız için mutlu olmak gerekli. 10. İnsanlar yaşına göre çok olgun olduğunu söylüyor. Ya ben çok olgunum, insanlar da bana bunu hep söylüyorlar diyorsan kendi başının çaresine yine çok fazla bakıyor, çok fazla bağımsız olabilirsin ya da her şeyi çok fazla anlıyor olabilirsin. Burada yine durup hızlı mı büyüdük? Çocuk olmamıza çok da izin verilmedi mi acaba? İhtiyaçlarımız çocukken nasıl karşılandı? Bunu biraz incelememiz gerekiyor. 11. İnsanlarla paylaşırken bir şeyler paylaşmaya tereddüt ediyorsan ve insanların bunu sana karşı kullanabileceğini düşünüyorsan burada yine durup birazcık düşünmemiz gerekiyor. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.